Beraber Mobile Legends oynuyoruz. Mobile Legends kuzenlerimizle oynayacağız.
Evet arkadaşlar, yanında ben varım Yasin.
Evet, kuzenlerimiz ve kuzenimizin arkadaşı var. Onlarla birlikte oynayacağız. Bakak nasıl oynayacağız.
Evet arkadaşlar, kuzenlerimiz biraz kil çalıcı, o yüzden videoda sinirlenebiliriz. Şimdiden özür dileriz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Lan otuz saniye oldu, hadi gir. Arkadaşlar ben Badang'la oynuyorum, Kadir Esmeralda'yla.
Evet. Evet arkadaşlar, ben maç başlayınca kaydı yine başlatacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Maç bulundu sonunda.
Yani.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir maç seyredeceğiz. Kadir inşallah kill çalmaz.
Arkadaşlar kill çalmıyorum, o benden çalıyor.
Kadir şu kolunu çeker misin?
Benim kolum
Arkadaşlar kolu elli kilo ya. Hayır şaka yaptım.
yok.
Tamam şaka yaptım.
Üzüldüm. Küstüm ben.
Üzülme.
Oynamayacağım.
Aa adama, aa kurt lan bu, ne kurtu bu?
Oynamayacağım.
Oynama. Daha güzel kill çalmazsın.
Şaka şaka. Sus la.
Ya oğlum şu kolunu çek artık. Ya Nehir ya Nehir nasıl kill çalıyor abi?
Arkadaşlar nasıl çalca çalmak üzere olduğumu siz gördünüz. Az kalsın ben çalıyordum. <laughs> Aha adam geldi.
Kadir şu kolunu çek artık.
Ya susar mısın?
Videonun içine kolla başladık.
<laughs>
Bir sus ya. Şu kolunu iki saat şeyime koyuyor.
Kol bastı oynuyor. <laughs>
Ya ben niye mal gibi giriyorum kaleye?
Malsın çünkü.
Hmm, çok komik. Aa, çok komik.
Ay bir şuna vursun hadi. Hüseyin öldü.
Aa Nehir'in çekmesi lazım da Hüseyin kill aldı.
Ben aldım.
Aa gizlice girip Hüseyin'den kill çalmaları.
Ne yapayım? Beyler üst mü alt mı? Seçin, oraya gideceğim.
Beyler geliyorlar.
Ah. Oğlum çok pis ısırdı. Yasin bu kuduz mudur?
Bilmem. Ben aldım.
Hadi be.
Benim hakkımdı. Arkadaşlar görüyorsunuz hemen çalıyorlar.
Üste gidek Yasin.
Yani e, hayır.
Benle gelsene.
<laughs> Ben <laughs> hayır.
Nehirle gidiyorum ben de. Nehir yürü git. Aha Miray da geldi.
Ne? Hepimiz geliyoruz.
Dur kulağım acıdı.
Abi bekleyin ne olursunuz Kadir, ne olur bekleyin.
Ya alakası yok beklemekle.
Kadir oğlum tek kişi elli bin kişi de alıyor.
Bana ne? Bunu bana mı sordun?
Hani lan adam nerede?
Adamlar kaçmış.
Hani oğlum adam nerede?
Beyefendi adam kaçmış.
Kadir şu kolunu çek artık. Hemen geri dönüyoruz.
Bak. Kolumdan bahsetmeyi kes.
Ya Kadir kolunu çek.
Kolumdan bahsetmeyi kes.
Arkadaşlar şimdi trouble kill yapıyorum, iyi izleyin.
Yapsın bu. Neyse bir şey diyeceğim.
Aa Hüseyin dal, Hüseyin dal.
Çok güzel arkadaşlar Yasin.
Abo! Abo hepimiz öldük lan.
Ben...
Kadir öl lütfen öl. Kadir lütfen öl. Kadir.
Abi ya!
Adam triple kill yaptı. Aa, Nehir aldı. Nehir double kill yapıyor. Nehir, Nehir ölmedi mi?
Nehir üç sıfır iki gidiyor, evet.
Nehir iyi gidiyorsun. Nehir.
üç sıfır iki.
Kadir Nehir'e kill vermek yok, onu öldürteceğiz, tamam mı?
Neden?
Nehir bu videoyu izlerse bunu duyacak ama boşver. Nehir'e kill salmak yok.
Ayıp. Aha, Nehir buraya geldi. Aa, oyun donuyor, dur.
Abi ben de... Aha yukarıda üç, iki kill var, iki kill var.
Arkadaşlar pardon, şeyi açmışım. Dur dur.
Neyi? Neyi açmışsın?
Kapan abi ya.
Ya şarj sesi geldi. Şarjım azaldı. Allah kahretsin.
Ya abi iptal, tamam.
Nehir'e de alıyorlar. Yardım. Nehir ölmemeli. Ölmeli.
Aha, hepimiz öldük. Kaçma. Neyse kaçtı, bırakın.
Ya sizin yüzünüzden ortayı bıraktım. Hüseyin şimdi double kill yapacak ya.
Yapmayacak.
Hepinizin sizin yüzünüzden. Aa.
Aa, işte öldü ya.
Hüseyin öldüyse onların canı gramdır.
Değil.
Gram. Gram dedim.
Arkadaşlar.
O çocuk bana gelecek.
Oh be.
Çalıyordu vallahi çalıyordu.
Çalıyordu vallahi bak Nehir.
Ya Nehir lütfen öl bak. Ö Nehir öldü an birinci benim. Nehir ne olur.
Nehir bunu duymuyorsan öl. <laughs>
Özel gücüm açıldı şimdi göreceksin.
Benim de açıldı. Az önce adam nasıl aldığımı zannediyorum.
Şunu ya kule olmasa var ya.
Ha Nehir çekti ya hadi.
Benim canım niye azalıyor ya?
Ne bileyim ben.
Kupala kupala. Kadir sen var ya oğlum kill çalmanın ustasısın.
Oo. Hayır abi, ne alakası?
Arkadaşlar bu karakter kill çalmaktan başka hiçbir şey bildiği yok.
Nehir üç sıfır dört gidiyor. Bir kez ölse benle eşit oluyor. Az önce baktım. Bunlar ya bizi öldü. Yasin arkadan.
Hani. Ana arkaya gelmiş.
Helal.
Arkaya geldiyse alırız.
Da ölüyorsun.
Adam olan önden dalar.
Oğlum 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 kurt geliyor, kurt geliyor. Kaç, Nehir öldü.
Aa Nehir kurtlanıyor. <laughs> Nehir.
<laughs>
Nehir. Nehir gel gel önüne geçtim Nehir gel.
Nehir ölmemelisin, ölmemelisin.
Lan Hüseyin bütün killeri alıyor. Allah kahretsin. Boş yere gittim ultiyi nereye harcadım.
Ananın yanlışlıkla.
Kadir sen nereye?
Oo yardım et oğlum. Oğlum ben o adama dalmam bir daha.
Kadir sen nereye atlıyorsun? Aha. Aha. Yiyorlar.
Aha.
Arkadaşlar çok büyük. Oğlum korkuyorum oğlum korkuyorum.
Oğlum niye bağırıyorsun?
Çok kötüler.
Oğlum niye bağırıyorsun?
Ya adam. Ya salak.
Salak mı lan bu? Salak mı lan bu?
Lan daha salak değil. Oo, kurt yok.
Vallahi değil. Vallahi yemin ederim değilsin abi.
Kurt yok.
Ya Nehir senin...
Neyi nasıl aldın? Ya seni koruyorum.
Hayır. Ya Nehir yani. Ya Nehir ya. Anasını satayım kurt. Ha ben mal gibi geldim ya.
Ne oldu ya? Oğlum dursana bir top.
Tamam. Kadir var ya orada benim büyük emeğim. Aa böyle öldüm.
dört iki beş gidiyorum ya.
Nehir kaç gidiyor?
dört sıfır.
Hüseyin.
Hüseyin. <laughs> Hüseyin iki üç altı. Sen ondan daha iyi gidiyorsun.
Ya şu Kadir gel şu enerji.
Ölme oğlum hemen. Oğlum sen neden öl?
Şunu alalım. Gelin can basan şeyi alak hayvan.
Yasin bekle bekle. Şş, şş, şş. Kil çalman için zaman. Ya kil çalacak ya.
Can basanı alak gelin.
Maçı şöyle izleteyim de. Bakın şöyle.
Hüseyin şunu alsana beni.
Savaş çıktı. İç savaş var. Ulaştık.
Hüseyin'le biz bunu almaya çalışıyoruz iki saattir.
Öf öf öf. Nehir de gitti be.
Anasını satayım.
Oğlum bunlar nasıl bir ekip?
Lan benim arkamdan geliyorlar.
Gelsin gel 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 tamam tamam. Köpek gelsene. Kay Oo gelme abi, yanlışlıkla köpek dedim. Ciddi anlamda demedim. Abi abi abi.
Nehirgil öldü mü?
Evet.
Lan Nehir ne yapıyor?
Savunma mı? Bence bence atak.
Dalacağım da alır mı? Bence atak lan. Aldım. Onu çalacaktın değil mi?
Çalacaktım.
Arkadaşlar görüyorsunuz çalıcı.
Yo aslında fazla da çalmayı düşünmedim.
Sen çalıcısın. Sen çalıcısın.
<laughs>
Ona asla çaldırtmam. Arkadaşlar Kadir'de korona var.
Arkadaşlar korona. Korona.
Kadir bana yaklaşma.
Arkadaşlar her like bir, bir lira. <laughs> Bize yardım için like atın. Tabii para yalan. Bir like para değil.
Abo arkadan geldi.
Allah.
Abi.
Ben kaç... Anamı sattılar ya.
Tam aldım öldüm. Benim için çok iyi.
Neyi kiralamadan gidecek.
Nehir öldü mü?
Ölecek şu an.
<laughs> Nehir ölüyor. Nehir hayır. Hayır Nehir. <laughs> Nehir.
Ya aslında arkadaşlar like para değil de. <laughs> Ben de öylesine diyorum.
He.
Like para olsa şu an zengin olmuştuk.
Oha trouble kill yaptı lan.
Oy.
Hüseyin'i öldüreni biçerim.
Hüseyin ne gidiyor oğlum, bakamıyorum. üç beş yedi.
Abi aranızdan en iyi ben gidiyorum. altı iki dört.
Dur ya.
Bence mük.
Psikolojim bozuldu arkadaşlar.
Bence mük.
Arkadaşlar video dışında hiç ölmüyordum.
Kadir onu çalma. Arkadaşlar Kadir yine kill çaldı.
Yasin elime tükürdün. Korona diyoruz, elime tükürüyor ya.
Nasıl elime tükürüyor?
Eline tükür, elime tükürdün.
Sen benim elime tükürüyorsun.
Salak. Şimdi bu, bunun kokusu geçmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kokusu.
Nehir şu minyonları alır mısın Nehir?
Nehir arkadaşlar.
Nehir arkadaşlar nasıl bir kelime bu?
Nehir'i anlatıyorum onlara. Aa batıyor oğlum.
Aa beyler.
Aa kilo aldı.
Ya sizin oynayacağınız oyunun ya.
İsoç aldı.
Kim Hüseyin? Tamam Hüseyin alsın. Hüseyin'i severim. Hüseyin killerimin hepsini alabilirsin. Şu can çalan aleti alın.
Kal, bence Lord'a gidiyor onlar.
Abi bunlar lan bunlar Lord'a gidiyormuş.
Abi bunlar ne yapıyor?
Salaklar ölecekler. Hadi şunu alalım mı? Alın şunu.
Aa.
Şunu alır mısınız arkadaşlar?
Abi adam geldi.
Aa!
Ne yapacağız ona?
Ne yapıyor bu? Bu salak ne yapıyor? Hepimiz
Ona ne yapacağımızı anlatın.
ee, kıyamet.
Allah kahretsin.
Şat. Canıma bak, hiç haberim yok. Beyler ben saklandım buraya. Ben saklandım.
<laughs> Adamlar geliyor, susun. Sus! Nehir burada.
Oha bir ulti çakmış, görmen lazım.
Nehir burada. Nehir gitti. Gelme gelme gelme, git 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 git.
Lan Nehir öldü mü? Nehir öldü mü? Lan Nehir niye öldü?
Sus. Gelme gelme gelme.
Kadir alırsın can çalmayla.
Gelme. Dur.
Nehir hemen dalıyor, alıyorsun sen de beleşe.
Oğlum ben dalamam ki korkudan.
Al dal.
Dalmam ben. Neyin hakkı?
Arkanızdan popala kupala kurtla geliyor.
Allah! Keşke gelmeseydim.
Arkamdan geliyor, arkamdan.
Oğlum.
Popala kupala geliyor.
Yes. Kaçtım ben.
Şimdi e, ben
Oo, Nehir'e öyle bir yedik ki canım.
ben şimdi trouble kill yapıyorum, iyi izle.
Alamayacaksın. Alamayacaksın, girme. Tek kill alamadın ya.
Oha. Şu Layla çok iyi. Layla trouble.
Allah kahretsin.
Sen nasıl çalıp da kaçıyorsun? Abi dört kere öldüm ya. Dört kere ölmeyecekti. Arkadaşlar çok kötü gidiyorum, farkındayım. Oradan bir kill.
Abi çalamadım arkadaşlar. beş dört sekiz gidiyorum, Allah kahretsin.
Abi, abi canını görün melek. Melek.
Ya sus ya, yanlış anlayacaklar. Öyle şey yok.
Ya.
<laughs>
Arkadaşlar yattığımız yer çok ama çok sert olduğu için belim kırıldı.
Ölüyoruz.
O yüzden kötü oynuyor. Bahane. Aa, Lord diyorlar. Tamam Lord.
Deme deme deme, atak beyler atak.
Dedim bile, dedim bile.
Ne dediysen kaçacağım.
Hadi dalıyor, Miray da dalıyor. Şunu alayım ben bir.
Abi o arkadaşlar böyle lorda girmeye çalışıyorlar.
Kadir oğlum alsanıza şu can satan abi.
Oğlum ben nasıl geleyim oraya kadar, ışınlanmam mı?
Oğlum gelsene Kadir. Kadir adamlar geldi.
Gördüm.
Oğlum burada ne kilo alınır lan?
Alsana.
Alamam alamam.
Al.
Alamam. Ya abicim şu Layla beni delirtiyor.
Beyler kaçar ben. Kadir kaçar.
Ben öldüm ki.
Ben ölmedim de kaçtım. Son anda Yasin gel gel. Kaçar. Bunlar bizim.
Kil alamadım ya.
Bunlar bizim ağzımızı burnumuzu kırar.
Ayıptır, günahtır.
Gel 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 gel. Hiç gitme. Al onu.
Kil buldum. Vallahi kil aldım.
Oğlum vurun şu.
Kurtunu, şunu kurtunu alın ya. Öldü kurtu.
Ya oha.
Oha adam nereden sıkıyor lan?
O beyler gitmeyin. Bence hep iste kalalım.
Neho bekle Neho. Neho bekle ya.
Ne o? Ne o?
Senden daha kill çalacağız Neho. Şu popala kupalayı alın artık.
Arkadaşlar adı.
Gına geldi.
Ya yeter al ya. Popola kupalıymış. Ha böyle alınır.
Ya ya nasıl alabilirsin?
Ben vurdum oğlum bütün her şeyi. Arkadaşlar görmüşsünüz. Sen video izlerken görürsün. Hepsini ben vurdum. Sen vuramadın.
Ben göremiyorum ki senin ekranını.
Oğlum dur sus.
Oğlum Roger çok pis kasmış.
Of ölme.
Oğlum Layla da çok pis kasmış.
Oğlum çok iyiler onlar.
Ya ne? Alttan gidiyorlar. Gel gel alta gel.
Nehire güvenlik mi?
Kadir hepsi alta geldi.
Nehir bizi koru.
Nehir, nehir geliyorlar. Nehir gelin oraya çekek.
Nehir gel.
Anasını satayım. Kaç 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 kaç.
Ne kaçacaksın oğlum?
Vallahi ben gidiyorum, umurumda değil.
Aha Miray öldü.
Miray bay bay.
Miray ölmedi.
Roger, Roger bizimkilerin yanına geldi. Lan Roger Nehirgil'in arkasında. Lan Allah, Allah kahretsin bana geliyorlar. Nehirgil sıkıştı Kadir.
Sus be, şurada kill alıyoruz.
Lan Nehirgil sıkıştı diyorum, sen kill alıyoruz diyorsun.
Kill aldım geliyorum.
Oğlum Nehirgil ölüyor.
Nasıl la? Ben onların önündeyim, ölmüyorlar. Sen öleceksin. Adam sana doğru geliyordu.
Yok ben ölmem.
Ne yapacağız? Aha orada adam var.
Beyler selamun aleyküm. Tepik. Şunu alsana. İşimize yarar.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyorduk. Ders çalışıyorduk çünkü.
Yo.
Evet.
Canımız istemiyor.
<laughs> Hem ders çalışıyorduk hem.
Yo canımız.
<laughs>
Aa Roger. Aa kaçın.
Aa, taciz ediyorlar. Komşular iyi.
Lan Roger geliyor Kadir.
Yasin hayır. Allah bana geliyor.
Onu satayım.
Ay so.
Hüseyin'i öldürdü Roger.
Yasin bir şey yapalım. Hüseyin'i öldüreni.
Vallahi yapamam.
Allahu Ekber.
Hüseyin kusura bakma.
Ben kaçar beyler, özür dilerim. Hiç, hiç kusura bakma, intikam alamayacağım ben.
Biz de alıyoruz ki. Biz nehirle, biz nehirle kuleye gidiyoruz.
<gasps> Dalma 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 dalma.
Ben o kaçarım ki dalarlar.
Gelme gelme. <gasps> Ananı satayım. Oğlum ölüyordum. Son anda. Arkadaşlar nasıl bir becerim olduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar yetmiş aboneyiz. Lütfen biraz yardım edin de biz seksen olalım ya lütfen.
Yani babuş.
seksen ya da doksan olalım yani.
Yani.
El, elli abone geçmişiz, herkese teşekkür ederim.
Yani.
Evet. Biraz sessiziz. Yasin sen kimi dövüyorsun?
Ya nehiri korudum da ölmesin diye.
Yasin boks torbası gibi adam oldu.
Yok, nehirin canı çok az kalmıştı. Ben de vurayım dedim.
Allah kahretsin, üç kişilermiş. Oradan da kile alanısını satayım.
Abi alamadım. Abi alamadım. Ya of, çok kötü gidiyorum ya.
Hüseyin de aldı.
Arkadaşlar videoda diye yoksa videodan önce yedi sıfır on sekiz gittim ya.
Beni de kestiler.
Çok kötü. Berbat oynuyoruz bu.
Hüseyin ne yapıyorsun oğlum?
Lan şarjım sekiz kardeş, şarj getir.
sekiz sekiz dokuz video.
Ee, Makmezel bir tane şarj alabilir miyiz?
Şarj burada değil.
Arkadaşlar aslında kimse yok. Hadi Nehir. Hadi Nehir. Ne yapıyorsun Nehir kendi kendine orada?
Nehir gel geliyor ya. Üste gelecek o.
Mustafa Yıldırım bizi kesti yeter ya.
Oğlum ne gidiyor? Minyonu bekliyormuş.
Lord'a saldıralım mı Melih?
Olur. Kardeş benim adım Melih değil.
Bir şey diyeceğim. Miray niye sıkmıyor?
Miray dondu.
Oğlum Miray sıkmıyor lan.
Miray oyun oyna. Oyun öyle oynanmaz, böyle oynanır.
Bak Kadir sıfır canım gitti bak. Aa Nehir, Nehir toplanın diyor. Tamam Nehir'cim hemen geliyoruz.
Kuzen! Seni hiç kimse öldüremez.
Demirler gücü, demirler gücü.
Evet arkadaşlar, soyadımız Demir. Biz kırılmayız.
Haydarinler. Haydarinler.
Abi altından geçir Roger.
Lan oğlum Roger'a bak. Kadir geldi alaklar. Roger kim?
Gel. Bir.
Siz kimsiniz oğlum?
Siz kimsiniz bu gücü kim yıkabilir?
Oğlum bu kim ya? Bu kim oğlum ya? Lan niye hep killeri sen alıyorsun?
Helal bana. <laughs> Anlamadım yani.
Böyle oldu mu hep killeri bu alıyor arkadaşlar.
O infaz sesini duydun değil mi?
E ben de infaz vuruyorum.
Bak şimdi.
Ben infaz vurmuyorum ki.
Beyler gelin şunu alak.
Hayır hayır. Biz kuleyi yok ettik. Bak zaten kule açıldı.
Ha tamam. Hadi yürüyün. yirmi dakikalık Mobile Legends videosu.
Ya abi o kadar iyi oynayışımızdan izlerler. Lan milyonlarımızı...
Bak arkadaşlar.
Beyler saldırın ne olacak?
Bunun bu videonun adını Demirler yıktı geçti koyacağım.
Abo ne yıktı geçtisi lan.
<laughs> Oğlum yıktı geçmedi Allah.
Adamlar bizi geçiyor. Kadir yardım eder misin? Kadir dal.
Sen kimsin?
Sen dal.
Kaç. Kaç kaç.
Kiraldım kaçayım hemen.
Wow! Kaplumbağayı katletmiş galiba, anlamadım, bir şey oldu.
Layla mı?
Bilmiyorum.
Ben buraya girsem. Kimse burada orada Hüseyin kil alıyor. Kadir şarjım yedi.
Ananı gel. Geliyor.
Dal dal.
Yasin vur.
Ya bana ulti harcıyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Aldım.
Ya senin ben.
Oo kulağım acıdı. Gel lan buraya.
Ona ona altı bak onu da çal, onu da çal.
Ne oğlum, canını hiç azaltmamışsın ki. Anadan geliyorlar. <laughs> Gelecekler şimdi.
Ya ne oldu?
Ne yapayım oğlum, korkuyor insan.
Oğlum şarjım gitten gide azalıyor. Altı kaldı oğlum. Her bir dakikada azalıyor. Hemen getir.
Bir şey olmaz şimdi yıkarız kuleyi, sen korkma.
Kadir yıkamıyoruz. O zaman saldır artık, minyonları öldürtme.
Tamam.
Kadir şarjı getirsene.
Ya yerini bilmiyorum.
Kadir şarjım bitti.
Yasin salona git.
Arkadaşlar ben iki dakikalığına ayrılıp geliyorum.
<laughs> Hadi koş. Kapıyı aç git. Yasin ama çok saldırı, saldırı yiyoruz. Haberin olsun. Evet arkadaşlar, Yasin gitti, tek kaldım. Az sonra gelecek. Bizi, benim şarjım da az arkadaşlar. kırk.
Buradaki fiş nerede?
Abi nasıl hemen bitiyor alanım ya?
Kadir internetin fişini çekmek zorundayım.
Hayır.
O zaman ben buradan ayrılıyorum. Bay bay.
Evet görüşürüz.
Bay bay.
Ve arkadaşlar Yasin gitti. Ya ben oyunu bitireceğim ya. Yürüyün ya. Oyunu bitirek şu oyunu hadi. Ya öf racamış. Al abi bir koyuyorum ölüyor işte. Koşun ya. Hadi beyler ya. Bu adamlardan korkmayın. Yürüyün. Abi yürüyün, illa ben mi ilk dalacağım hadi. Korkmayın arkadaşlar. Hadi be hadi be. Hüseyin. Hüseyin öldü. Abi anlamıyorum ki ya. Alta mı gitsek arkadaşlar ne? Şimdi anlamadım ki alt mı üst mü? Ben üste gideceğim. Evet arkadaşlar biraz sessizim. Oyunu kazanmak için. Anlamıyorum. İki kişi bana giriyor. Baksanıza eğildiler. Şu an yenişimizi izliyoruz. Yenileceğiz galiba. Yenilmedik.
Tamam, şimdi girip alacaklar kulemizi. Çok iyi alacaklar ha. Aldılar aldılar. Çok pis aldılar. Evet, Hüseyin'i de aldılar. Hayırlı uğurlu olsun. Her türlü aldılar. Hüseyin'i yediler. Hüseyin bir kill daha aldı. Hmm. Biz doğana kadar herkesin içinden geçtiler. Hüseyin bir girsene abi ya, hadi. Anlamıyorum, bir girmiyorlar. Şimdi mesela ortadan girsem yukarı geçerim ben. Ya hayır Roger ya. Beyler oyunu salın ya. Beyler. Şu adam bir engelleyek, yürüyün ha. Hadi Hüseyin, hadi Nehir. Korkmayak hadi. Korkmayın abi, gelin şuraya ya. Milyonları boş verin. Allah kahretmesin ya. Ya al al aldık. Yürü. Yürüyün. Basın şurayı. Basın abi, hepimiz yakın karakterliyiz. Basın. Alırız. Hadi. Ya biz alacağız ya onlar diye bir kural var. Tamam, onlar aldı. Aldı aldı. Hiç şansı yok. Hiç ama hiç şansı yok gibi. Bakayım. Evet, yok, kaybettik. Çok pis girdiler. Hadi hadi be. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmadıysanız <laughs> kanala abone olmayı unutmayın.
Kadir yenildik lan.
Görüşmek üzere.